Minişler, Miniş Hava Yolları. Bunu da alayım ve gideyim. Efendim, valizinizden kontrol, valiniz, ay, valizinizi kontrol edebilir miyim lütfen? Aa, tabii. Kontrol edebilirsiniz. Ay düştünüz, özür dilerim. Önemli değil. Şey, kabul edilir sanırım bu etek, evet. Tamam, ben o zaman uçağa gidiyorum. Gel kızım, sen bu taraftan çık. Bunları da al kızım. Ben de buradan geçeyim. Efendim, e, bakabilir miyim şeyinize? Tabii valizinize bakabilirsiniz. Şöyle. Ah, tamam. Geçebilirsiniz. Ben de geldim. Tamam, hadi bu şeyi koyalım valizimize. Geçelim. Tamam. Valiziniz açıkçası görünüyor zaten. Bakabilir miyim? Tabii. Şey, evet, geçebilirsiniz uçağa. Teşekkür ederiz. Hadi gel. Tamam. Oo babacığım, çok heyecanlıyım. İlk kez uçağa biniyorum. Demek ilk kez biniyorsun. Ben, sen, bence ilk kez biniyorsun. İlk kez biniyorum. Aa, pardon efendim. Pardon, bunu düşürdüm. Önemli değil. O hep düşüyor. Tamam, ben şöyle valimiz, valizimize size kontrol ettireyim. Tamam, geçebilirsiniz uçağa. Tamam. Cik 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 cik. Hiçbir şey anlamıyorum han. Küçük hanım. Ay, üzgünüm. Kızım gelmiş de. Çocuklar, siz bu taraftan çıkın. Tamam. Bu bavulu da alayım. Eh, tamam. Eh. Ben de buradan geçeyim. Bavulunuzun içinde ne var diye bakabilir miyim? Ve düştü, neden düştüğünüzü de. Ah, üzgünüm. Hep düşüyorum. Ah, yine düştüm. Bakabilirsiniz. Hmm, uygun sanırım, geçebilirsiniz. Ben de düşmeye başladım. Au, tamam. Gel kız. Gelin kızlar. Tamam anne. Hiçbir şey anlamıyorum. Hangi uçakla uçacaktınız efendim? Bekledim ama e, Miniş Hava Yolları'nı ya. Tamam, valizinizi oraya koyar mısınız? Ah tabii. Şöyle koyayım ben. Şunu da koyayım. Tamam efendim, gidebilirsiniz uçağa. Of, teşekkür ederiz. Kızım bekle. Siz hangi uçakla uçacaktınız? Ben e, Miniş Hava Yolları'yla. Tamam, valizinizi şuraya koyun. Tamam. Ben gideyim o zaman. Biz Miniş Hava Yolları'yla uçacağız. Tamam. Valizinizi oraya koyar mısınız? Tamam, koyuyoruz.
Güzelim o zaman uçağı. Evet. Biz şöyle tarafa gidelim. Bizim valizimizi aldılar. Hadi biz de bu tarafa gidelim. Hangi havayolları uçacaktınız? Şey biz Miniş Hava Yolları'yla. Tamam, bavulunuzu oraya koyar mısınız? Tabii koyuyoruz. Tamam, siz bavulunuzu oraya koyun isterseniz, tamam. Al koyduk. Hadi gel gidelim kankiş. Hadi anne gidiyoruz. <laughs> Of kızım, rahat mısın? Senin yerin burası. Evet sayın yolcularımız, lütfen pencerenizi açık şekilde ve kemerlerinizi takarak bir yolculuğa e, merhaba deyiniz. Uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Kötü bir durumda altınızdaki olan yelekleri çıkartıp ilk önce e, büyükler sonra çocuklara giydiriniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Uçak ne zaman kalkacak acaba? Bilmem ki kızım, belki şimdi. Belki sonra. Vay canına, başladı. Oo, anne korkuyorum. Bir şey olmaz kızım. Oo, yukarıdayız. Yukarıdayız baba. Evet kızım, yukarıdayız. Anne ben çok susadım. Of kızım. Sularımız, sularımız, sularımız sanırım evde kaldı, almayı unutmuşuz. Ben de susadım anne. Kızım sen de hemen istiyorsun. Herkesin herkesin ne isterse onu sen istiyorsun. Evet efendim, ne isterdiniz? Şey, ben bir su alayım. Siz, ben de bir su alayım. Siz efendim, biz de bir su alalım. Siz, biz de bir su alalım. Tamam, hemen getiriyorum. Siz ne istersiniz? Hiçbir şey istemiyorum. Tamam efendim. Anne ben çok korkuyorum düşecek diye. Düşmeyiz kızım, düşmeyiz. Neden düşelim? Bak düştün anne. Of tamam kızım. Efendim e, maalesef hava durumu yüzünden bugün, yani er, hava durumu yüzünden değil, ertelen uçak. O yüzden lütfen herkes e, çıkabilir mi? Nasıl? Şaka. beş dakika sonra. Hepsi uyumuş. Ben de burada oyun oynayayım. Din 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 din. Halay çekelim. Ee, halay ne ya? Ee, halay evet. Dırın dırın dın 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 dırın dırın. O ne ya? Bu çok iğrenç. Dur şarkı söyleyeyim ben. Uyusun da ninni uyusun. Uyusun da büyüsün ninni. Evet efendim. Uça e, uçağımız yere inmek üzeredir. Lütfen e, kemerlerini sıkıca tekrardan bağlayın ve iyi uçuşlar dileriz. İyi uçuşlar diliyorsunuz ki zaten uçtuk. Neyse ben kemerimi bağlayayım. Hı.
Uyan uyan. Uyan. Ee, uçak indi herhalde. Evet indi. Aa indi mi? Aa indi mi? Ay kızım indi mi? Evet anne gel. Tamam. Aa inmiş anne. Tamam. Geliyorum tatlım. Ben de geldim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın. Tabi beğenmeyi de. Görüşürüz. O- orayı ben sürüyordum. Ben kanalmışım. Of. Söylediği gibi bay bay.